Hi guys. Omegle demeyiz be birader, bu ne ya? Kıymetli dostlarım, bugün sizlerle beraber taklite gerek yok ya. Herkese merhabalar arkadaşlar, Bro'ZZ Club kanalına hoş geldiniz. Ben İbrahim. Bugün sizlerle beraber İbrahim kimdir ve neden YouTube'a başladı şeklinde bir video çekeceğiz. Çok da uzun bir video olmayacak. İbrahim 21 yaşında, Ankara'da yaşayıp Karabük'te okuyan, üniversite 2. sınıf öğrencisi bir insan kişisi. Bu kadar İbrahim için bu kadar bilgi yeter. Neden YouTube? Küçüklükten beri hayalimdi. Bireysel değil ama ekip olarak bir hayalimdi. Olmadı. Neden? Çevrem tarafından her seferinde yapma İbo, rezil oluruz, gerek yok, uğraştığımıza değmez, biz kimiz ki tarzı şeylerle karşılaştım. Ki haklılar da. Ama kaybedecek neyim var ki? Ben videomu çekerim. <laughs> Rezil oluyorsam olurum. Meşhur oluyorsam olurum. Çok da umurumda değil. Girdim bu yola tek başıma. Kanalın adı neden Bro'ZZ Club? Çünkü bireysel bir kanal olabilir. Evet, kendi başıma başlamış olabilirim bu yola ama tek başıma devam edeceğim anlamına gelmez bu bir. İkincisi de ben yapacağım oyunlar olsun, yapacağım aktiviteler olsun, eğlenceli aktiviteler olsun, hiçbirinde tek başıma olmayacağım. Bu yüzden Bro'ZZ Club. Bro'ZZ Club'da neler var? Oyunlar olacak. FIFA 21, CSGO, gerekirse LoL, GTA 5, Rocket League, Valorant, The Forest ve bu tarz genelde online oyunlar. Genelde tabii FPS oyunlarını sevdiğim için CSGO ile Valorant daha çok ön plana çıkacak. Ve PUBG'de tabii ki. Sadece bu kanalda oyun mu olacak? Hayır. Bu kanalda eğlence de olacak. Soru cevap olsun, cezalı oyunlar, ödüllü sorular vesaireler vesaireler. Daha birçok şey olacak. Sizden tek ricam videolarımı izledikten sonra beğenip, yorum yapıp ve abone olursanız çok sevinirim. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Dikkat edin. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Hadi Allah'a emanet.